Burak, son zamanlarda veganlıkla ilgili birçok şey duymaya başladık. Ee, Bize biraz anlatır mısın nedir bu veganlık?
Ya tabii ki veganlık aslında en basit tanımıyla hayvanların haklarını tanımak ve bu şekilde hareket etmek, bu şekilde yaşamak demek.
Biraz daha açabilir misin bunu? Ben şunları şunları yemek yasak, şunları giymek yasak gibi bir açıklama bekliyordum senden açıkçası.
Hı. Ya tabii ki açalım. Bundan önce ben sana bir soru sormak istiyorum. Sen hayvanları önemsiyor musun?
Tabii ki önemsiyorum.
Peki onların hakları olduğunu ya da olması gerektiğini düşünüyor musun?
Hayvan hakları diye bir kavram var ve bence olması da gerekiyor hakları.
Değil mi? Peki bu hak meselesinde bir ne bileyim şu bardakla ya da şuradaki bitkiyle bir hayvanı eş mi tutuyorsun?
Aynı değiller tabii ki. Ee, öncelikle hayvan bir canlı. Bitkiler de canlı ama e, bilmiyorum, farklılar işte.
Heh, işte tam olarak bu farklılık bizim başlangıç noktamız. Yani hissedebilir olmak. Biz hayvanların hissedebilir olduğunu biliyoruz ve tam olarak bunu önemsiyoruz. Çünkü hissedebilen canlılar kendi yaşamlarının, kendilerinin farkındalar. E, tehlikeden ya da onlara acı verecek durumlardan kaçınırlar. Yaşamlarını devam ettirmeye çalışırlar. E, kendi istekleri, tercihleri, yani bunları e, yerine getirmekten yana da çıkarları vardır aslında. Tam olarak hayvan hakları dediğimiz noktada buradan başlıyor. Hak en basit tanımıyla bir çıkarın, bir menfaatin korunması demek oluyor. Başkalarına sağlayacağı faydadan ya da topluma sağlayacağı faydadan bağımsız olarak korunması demek oluyor. Yani düşünsene, kimse kendisi için ya da bir yakını için, bir sevdiği için bizi organ nakline zorlayamaz. Çünkü bizim vücut bütünlüğümüzü korumaktan yana bir çıkarımız vardır, bir menfaatimiz vardır. Yani bizim temel olarak vücut bütünlüğümüzü koruma hakkımız vardır. Ya da özgür olmaktan ya da istediklerimizi yerine getirmekten yana da çıkarımız vardır. Bunların korunması da bir haktır. İşte hayvan hakları dediğimiz konu da tam olarak burada temelleniyor. Eğer bizden bağımsız olarak kendi yaşamı, istekleri, arzuları, çıkarları olan birinden bahsediyorsak o kişinin artık haklarından da bahsedebildiğimiz noktadayız. Bu durumda onun da zaten bu sahip olduğu hakları tanımamız gerekiyor.
Nasıl yani? Hayvanlara şimdi seçme ve seçilme hakkı mı vereceğiz? Ee, ya da eğitim haklarından mı bahsediyor olacağız?
Ya tabii ki değil. Çünkü en basitinden hayvanların e, oy vermekten yana bir çıkarı da yok. Yani İnsan harici hayvanların haklarından bahsedebilmemiz için aslında temelde bir haktan bahsetmemiz lazım. Bunun için e, eşya olmama, kaynak olmama e, ya da hak sahibi olma hakkı diyoruz. Sizin bu hakkınız yoksa ne diğer haklarınızın varlığından bahsedebiliriz ne de onların korunmasından bahsedebiliriz. Bir ineği düşünelim mesela. Bir inek birinin e, malı iken, eşyası iken ya da e, et ve süt kaynağı iken onun yaşam hakkından bile bahsedemiyoruz. Onun yaşam hakkı bile e, sahibinin izin verdiği ölçüde var olabiliyor. E, veganlık da tam olarak burada başlıyor aslında. Eğer hissedebilen bir canlıdan bahsediyorsak e, bizden bağımsız olarak kendi yaşamı olan birinden bahsediyoruz. Bu durumda onu herhangi bir şekilde malımız, eşyamız, kaynağımız olarak kullanamayız.
Tıpkı diğer insanlara da kullanmadığımız gibi, bunu yanlış bulduğumuz gibi. Şimdi de konunun başında sorduğun kısma geliyoruz aslında. Ee, biz herhangi bir şekilde hayvanların e, etini, sütünü, yumurtasını ya da onlardan sağlanan e, derisini, yününü, e, onların dahil edildiği herhangi bir şeyi e, kullanamayız. Bizim böyle bir hakkımız yok. Ama öte yandan onların bizim kölemiz olmama hakları var en temelde. İşte vegan olmak da hayvanlara karşı adil olmanın, adaletin gerekliliği bir başlangıcı haline geliyor bu noktada. Aslında düşününce bu hali hazırda sahip olduğumuz değerlerle ne kadar örtüşüyor. Öyle değil mi?